Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızda ev vlog çekiyoruz.
ev vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün yani şimdi yeni kanal açtık daha ablamla beraber. İlk önce ev vlog çekeceğiz değil mi abla?
Evet.
Bugün bu videoda ilk önce birazcık kendimizi tanıtacağız. Biraz da evi göstereceğiz sizlere. Yani evin hepsini göstereceğiz. Ev turu.
O zaman önce sen tanıt.
Ya evet, ben kendimi tanıtayım. Bir de sıfırıncı kattan başladık arkadaşlar. Yani ablamın katından başladık. Ee, şöyle ben Lucia. Arkadaşlar e, yirmi bir yaşındayım. Üniversite ikiye gidiyorum ve ailenin en küçük kızıyım. Bu şekilde.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Lili. yirmi üç yaşındayım. Üniversite sona gidiyorum ve ailenin en büyük kardeşiyim.
Bu şekilde şimdi ablam kendi odasını tanısın. Kamerayı ona vereyim.
Tamam.
Şöyle ablam bizi misafir etsin.
Burada öncelikle figürlerimin olduğu bir alan var. Şurada küçük bir tane oturma alanım var. Burada takılıyorum kendimce. Burada bir tane limon diye bir tane köpeğim var. Çok tatlı.
Bu arada köpeklerimiz ikiz arkadaşlar.
Burada şu anda çekmecelerde bir tek montum var.
Canlarım.
Burada hiçbir şey yok. Burada kendi bakım eşyalarım var. Burada makyaj falan yapıyorum işte. Sonra burada işte çekmecelerde komodinim var bir tane. Burada hiçbir şey yok şu anda. Sonra bir tane cüzdanım var. Yatağım bu şekilde. Burada çantam var, pijamalarım var, bir de mayom var. Burada çalışma masam var. Burada çalışıyorum. İşlerimi falan hallediyorum. Burada rafım var, mumum var, kameram var, kulaklığım var. Burada da telefonum, tabletim, bir bir tane örtüm var. Benim odam bu kadardı.
E, bu arada arkadaşlar çoğunlukla diyeceksiniz ki neden e, mobilyalarınız siyah beyaz? Eve uyumlu olsun istedik.
Ve çok seviyoruz siyah beyaz rengini.
Evet, şurayı kapatalım. E, arkadaşlar ablam bu odayı çok istedi.
Hadi gel yukarı.
Başka oda onun olacaktı da e, o duvara ba- bayağı şey yapacaktı yani şu şeyleri. Onları bayağı aradı bu arada. Öyle. Çekim odasını başka yere yaptık. Şimdi birinci kata çıkalım. Evet arkadaşlar burası evet.
Burası da birinci katımız. Önce bahçeden başlayalım istersen.
Evet baş, bahçeye çıkalım. Şöyle arkadaşlar, evet villanın girişi burada.
Girişimiz bu şekilde. Burada oturma alanımız var.
Evet, ateş falan böyle akşamları güzel sohbet için.
Burada ızgaramız var.
Evet, arkadaşlarımızla falan. Sonra burada projeksiyonumuz var arkadaşlar.
Ve film falan izliyoruz geceleri.
Ablamla, evet.
Çok güzel oluyor.
Evet, ya, yağmur yağdığında da işte şunlar böyle otomatik kalkıyor.
Sonra burada giriş, bisikletlerimiz falan da var burada.
Sonra bu giriş, içeride ilk girişimiz olduğu yerde böyle küçük bir oturma alanımız var. Böyle mavi yapmaya karar verdik.
Evet. Genelde burada oturuyoruz arkadaşlar. Öbüründe çünkü e, büyük televizyon var. Böyle oyun falan oynanılan televizyondan var. O şekilde bir de burada günlük şeylerimizi yazdığımız yer var. Burada
Burada küçük bir alanımız var.
bunu ablam çoğunluk kendi için yaptı.
Burada takılıyoruz.
Bu köşeyi. Sonra
Sonra burada oturma alanımız var. İkimizin de oturabileceği, herkesin oturabileceği bir oturma alanımız var.
evet. Burada bir balkon var. Yine iki kişilik oturma yeri var da biri televizyonun arkasında kaldı. Sonra burada da çoğunluk kendim için yaptığım bir kahve ve kitap köşem var.
Burada bir alanımız var işte.
Evet.
Şimdi bir kat katı daha çıkalım. İkinci kata çıkalım.
İkinci kata çıkıyoruz. Evet, burası da ikinci kat.
Burası da ikinci katımız. Burada hayvanlarımızın bizim takıldığımız küçük bir köşe var.
Evet, ama daha çok kendi odalarımızda, bizim odalarımızda kalıyorlar.
Daha güzel oluyor.
Burada bir tane hayvanlarımızın çantası var ve burada evet.
Burada kutular var ama bu kutuların içine hiçbir şey koyamadık. Çünkü daha evimizi daha dün taşındık.
Evet, daha dün taşındık. Burası çekim odası. Daha yeni yaptık burayı.
Burada işte kameralarımız, kafa kamerası var.
Kafa, evet, kafa kameraları var böyle şapkalı. Ne denir bilmiyorum. Yani şu an onun için öyle dedim. Kafa kamerası. Arkadaşlar, e, ondan sonra burada da böyle videolar için bir şey çektirmek lazım olursa burada çektirmek için.
Burada da montaj falan neler varsa video falan burada çekiyoruz, editliyoruz.
Evet, editlemek için. Daha henüz buraya kameraları koymadık. Sonra burada mutfak var.
Burada mutfağımız var. Burada şu anda mutfağın hepsi dolu değil, birazı dolu.
Evet. Ee, burada neden bebek sandalyesi var diyeceksiniz. Bebek mama sandalyesi. Arkadaşlarımız falan geliyor çocuklu. Onlar için bu da arkadaşlar. Ee, şu kenarda da süpürgelerimiz falan var. Çöp kovası.
Burada çamaşır makinemiz var. Burada lazım olunca burada şeyler yapıyoruz.
Evet.
Burada banyomuz var bir tane. Duşakabinimiz var.
Evet, daha şuraya şampuanları falan almadık arkadaşlar.
Burada bir tane boya aynası var. Burada lavabomuz var.
Ve burası da benim odam ve odamın yani hayat arkadaşım gibi bir şey olmuş arkadaşlar.
Burası da kardeşimin odası.
Bayağıdır çikolata benimle. E, limon da ablamla bera- bayağıdır beraber. Ee, arkadaşlar burası benim odam. Şurada bir makyaj masam var ama içinde daha çok bakım eşyalarım var. Şu çantada bakım eşyalarım var. Bu çantalarda eşya saklamayı seviyorum. Ee, yatağım var. Sonra burada bir dolabım var arkadaşlar. Ve içinde şöyle piknik örtüsü var bir tane böyle. Çok tatlış pembe bir şey. Normalde en pembeyi sevmem ama bu çok tatlı geldi gözüme. Ondan ben bunu aldım. Şurada rafım var. Bir tane rafımda kulaklığım ve yedek e, kameram var. O özel kamera kendimiz için. Ablamda da yine aynısı var. Ee, sonra burada mayom, montum ve pijamam var arkadaşlar. Bir de çantam var. Çantamda bir tane kamera var. Bir de su şişem var daha henüz. Bir şey koymadım yani çok. Burada bir tane oyuncak ayım var. Çok seviyorum yani bu oyuncak ayıyı. Onun için aldım. Bir tane çalışma masam var. Bilgisayarım var çalışma masamda şöyle.
Sonra günlük planlarımı yaptığım yer ve bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üçüncü kata çıkalım o zaman.
O zaman üçüncü katta görüşürüz.
Selam, yine biz.
Hmm.
Evet, burada bir giriş var. Yani böyle oturma yeri falan yaptım. Gel abla, bu taraftan başlayalım istersen.
Bu taraftan başlayalım o zaman. Burada bir tane duşakabinimiz var. Burada denizden, havuzdan çıktıktan sonra burada da kendimize banyo yapmak isteyen yapabiliyor.
Ya banyo yapmak isteyen olursa falan. Burada ay arkadaşlar kusura bakmayın.
<laughs> Burada bir tane oturma alanımız var.
Evet, şezlongumuz var iki tane.
İki kişilik. Çünkü genelde biz takılıyoruz buralarda. Burada bir tane teleskopumuz var.
Şurada da iki tane yatağım, deniz yatağımız var.
Var.
Daha çok var. Onlar da öbür balkonda.
Hadi o tarafa gidelim.
Zaten bir oda kaldı. Burası giysi odamız arkadaşlar.
Burada giysi odası.
Burada giysileri çıkarıp giymek için dolabımız var. Ay, kabinimiz var. Burada giysilerimiz var falan. Öyle.
Burada genelde kamera falan var.
Evet.
Çok bir şeyimiz yok. Burada da giysilerimiz var.
Buraya ıvır zıvırlarımızı koyduk.
Burada full ve neredeyse çantalar dolu.
Çanta var. İki tane parfüm var. O da diplerinde bir yerlerde. Burada da deniz eşyalarımız var. Deniz şeyleri, oyuncaklarımız, havuz. Bu şekilde arkadaşlar.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.